Prime abone olduğun için sağ olasın. Ben niye buraya atladım ya? Çaldılar, çaldılar, çaldılar. Sattım, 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 sattım. Abi sattın, abi sattın, abi sattın. I think my bad. Flame yememek için mute ol. Okey. Mute'u attık. Flame'i görmeden mute'u attık. Oyunu oynayabilirim. Flame'i yemeden mute atmak önemli. Ciddiyim.
Allah sizi kahretsin ya. Boklar. Ultim bile yok lan. Ezikler.
Sağ. Aa. Aa! Kanka bütün dikkatimi, bütün oyun oynama şeyimi bıraktın, bitirdin ya.
Sanırım öldü arkadaş. Script.
Allah kahretsin. Q'suna Q attı. Yani Q'ma Q attı. Yoksa kesmiştim.
Eşe vuramadım attık.
Benim Amumu niye bu kadar yavaş? Yo, yetiştim ya. Sen beni kesebileceğini mi sanıyorsun? Ezik. Kesiyor. Tamam. Kesiyormuş. Şimdi kesemez ama bir daha. İlk ve sondu muhtemelen. Şimdi ayvayı yedi.
Aa, iki olmamış mı? Vallahi iki oldum zannettim. Anam ya.
Aha gel lan buraya lavuk. Bok yedin şimdi. Son vuruş. Güzel. Deli delemiyor sanki. Babın yayını. Lan! Ölmem ölmem ölmem. Bir dodge.
Beni bekle işte ya.
Gankimiz başarıyla tamamlandığı için tüm minyonları alayım.
Çıkma burada. 160'ı ver baba sen bana. Ulan. Ananı. Word word ulan kessem var ya dünyalar güzel olacaktı.
Girebilirsin, gel gel dur orada. Ben lifesteal yapıyorum baya.
Adam
Flash yok, flash yok, flash yok. Cho'Gath'ın tipi var bu arada.
Devam devam devam.
Ben de bakarım, ben de bakarım. Tamam, senin tipin varsa sorun yok o zaman.
Yönemiz bu arada ama.
Önüm oluyor ona göre.
Gelirse geleceğim.
Holy at ultiyi.
Aa! Ben de geldim. Oo.
Oh, that's a big int bro.
Oynarız oynarız. Oyna oyna oyna. Koy.
Tipi attım, tipi attım.
Ivern, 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 Ivern. Cho'Gath geldi.
Cho'Gath'ın flash'ı yok.
Dive buraya. Gir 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 gir.
Cho'Gath'ın flash'ı yok.
Cho'Gath, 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 Cho'Gath.
Cho'Gath'ı al, Cho'Gath'ı al. Ultisi var bu arada, unutma.
Yone, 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 oyna, oyna.
Oy.
Ay ay ay.
Niye de asist atıyorsun?
Kim geliyor? Allah. Bunu da bayılttık hemen seriden.
Bilmiyorum, öyle oynuyor bu.
Buradaymış. Abi ben ne yaptım ya?
Bunları keser miyim ya? Hadi abicim.
Kanka.
Ama çok kötüyüm ben be. Allah belamı.
Hadi Rengar falan gank atsın ya. Tık. Tık. Tık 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 tık. Aa solo kill bu. Oğlum bak ben bu dive'ı kaç kere fail oldum. Solo kill 1 ve 2 kill. Tamam. Armut'a modluk.
Allah.
Ben yokum orada, gelemem de ama. Dayanacağız botu.
Bunlar da beni dive'layacaklar.
Böyle bir gerizekalı kule vuruşu yok bu arada ya.
Belki o da-
Böyle bir gerizekalı kule vuruşu yok bu arada. Böyle tamamen gerizekalılık bu kulenin vuruşu. Başka hiçbir şey değil ya. İki tane nasıl vuruyor ki bana kule? Gerizekalı kule.
Watch this. Here I come.
Pentakill.
Geldim, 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 geldim. Hadi hadi. Aha.
Aha.
Aradan bir Q tuttu Zeitnot'u orada. Yarrayen taraf oldum.
Adam ince gördü ya.
Ben de direkt
Ben mav alacağım ya. Mitik mi mav?
Yok. Ah, yanlış şey yaptım. <laughs> Lan Allah kahretsin.
Ashe'in flash yok.
Benim PC'm donuyor. Oğlum o yavaşlatma bana nasıl işler ya? Gel bana, gel bana, gel bana, gel bana. Öldü.
Ay flash çok boş oldu ya. İğrenç. Ölmeyecek falan sandım, adam da öldü. Neyse Word her türlü.
Selamünaleyküm gençler. Rengar at oğlum flash'ı, at oğlum flash'ı. Hadi istiyorsun biliyorum. Biliyorum istiyorsun. Özür dilerim. I am really sorry. Allah kahretsin ya.
Sakin olsana oğlum. Ay adam burada diyorum chat, ne diyorsunuz?
Şöyle, orayı ben kötü oynadım. Şu an o kadar da şampiyona laf atmayalım.
Ben öyle biliyordum. Ya Türkler daha iyi. Türkler iyi daha iyi.
Hadi be, flashlayamadım zamanında.
Abi ihtiyar. <laughs> Elleri soğumuş oğlum, GG.
Yok ya, fazla predict. Ben görüp dodge'larım onu çünkü normalde. Alistar kombosu dodge'lamak kolay. Q flash çok zor ama.
Skarner gelebilir bota.
Tipim var.
Geldi.
Atayım mı? Atmıyorum, atmıyorum. Flashları görürse attım, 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 attım. Attım. Skarner'a gireceğim, Skarner'a gireceğim, Skarner.
Ben de koşuyorum, orayı kazanıyormuşuz. Berke abi bölünecek daha. Koşuyorum ben de, bak bak.
Lan.
Ağlaya ağlaya geliyorum böyle.
Yerimde. Benim daha bölünmem var. Mesut 2 1 şimdi at Mesut.
Gel lan
Ay eyvah.
Eyvah.
Fena anlaştık.
Mükemmel communication.
Tamam, güzel.
Allah belanı versin.
Ben stun yedim ya şeyden, Irelia'dan, o yüzden gelemedim.
Ah fuck this shit. Ay ay ay.
Allah kahretsin. Bir tık int.
Port o wave'i pushlayarak büyük trolledi zaten de. Bir şey demiyorum.
Oh shit.
Elis ne ya? Elis mi kaldı?
Oh nice.
Normal kanıtsamış alacaktık ama. Allah. Fatih, Fani hatırat mıydı? Onu aldım.
Bakın. Hazır mısınız?
Oradaydım. Sonra yok oldum.
S'ye basıyorum. Bu sefer kule hata yemeyeceğim.
What the Aatrox? What?
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?